Yok arkadaş yok. Adam diye sığır gezdiriyoruz yanımızda. Ne bakıyorsun lan Angut? Git aracı çıkar hadi. Aç be sen de.
Alo.
Benim. Rahat konuşabiliyor musun?
Bekle. Ne oluyor Sezgin? Oğlum nerede?
Önce bir sakin ol.
Olmayacağım. Tuncay parayı hazırladı. Adamları niye aramıyor hala?
Ben de seni onun için aradım. Planlarda değişiklik oldu. Seni görmem, anlatmam lazım. Hem sana oğlunu da gösteririm. Sağlığının yerinde olduğunu kendi gözlerinle görür, rahatlarsın.
Nerede oğlum?
Önce yalnız geleceğine söz ver.
Tamam söz.
Kocanın yaptığı salaklığı yapacak mısın? Takacak mısın peşine polisleri?
Hayır dedim ya. Hayır.
Peki. Her zamanki otele gel. Çocuklar seni lobide karşılar. Sana yine işimiz düştü.